Genç bir arkadaşı tavsiyesi üzerine geldim şeye. Bu BB52 Craft Burger. Çok güzel dedi burgeri. Bakacağım şimdi ne kadar güzel ne kadar değil. Karnım felaket aç. Sabah kahvaltımızı Ufuk abi de ettik. Şeye gidecektim. Neydi? Pırıl'a gidecektim. Ulan bir baktım tamirat var. Söylemişti kızcağız bana daha evvelden. Ben unuttum. Son dakikayı bekliyorum bekliyorum böyle felaket şeyim düşüyor yani böyle insülin direncim düşüyor. Ve koştur koştur aklıma burası geldi. Bakayım bir deneyeyim nasılmış bir görelim. Böyle bir de yemek restoran bir şey kafe çekelim anasını satayım. Hep şeyde Joglo'da olur mu? Şimdi böyle geliyor hamburger fakat çok büyük bir hamburger değil. Tabii büyüklüğü değil işlevi önemli. Bakacağız yani göreceğiz nasıl tadı. Oğlum hamburger müthiş. Vallahi müthiş. Ulan Yankı buralara kadar geldiğinde bunu yemedin mi sen? Habire ilk şeyde ne o? Lola'da yemek ye, Lola'da eğlen. Tam var ya 20 metre 30 metre yanında şahane bir burgerci varmış. Kaçırmışsın oğlum. Köftesi harika, ekmeği muhteşem. Bütün yani patatese tuz bile atmak istemiyorum. Şimdi kalksam tuz almaya gideceğim. Doyacak hamburger. Müthiş. Vallahi herhalde buranın müdavimi oluruz gibi geliyor bana. Yani burada hamburger yedim ben Bali'de hiç. Yedim. Ha. Hamburger yemedim de. Yani dönerli sandviç yedim Pırıl'ın orada. Tabii o başka bir güzel. Ama hamburger yedim mi lan Pırıl'ın orada ben? Yemedim herhalde ya. Efsane bir hamburger. Neymiş lan adı? BB52. Single Fin'e giderken yolun solunda. Çok küçük tabela yapmışlar ya. Valla yani deseler ki 10 üzerinden kaç verirsin? 9 veririm. Tuz getirmedi çünkü. Tuz getirmiş olsa 10 verecektim. <laughs> Bu arada 85 cheeseburger, 30 kola ama nakit verirseniz indirim yapıyor. 82 aldı benden. Diyorum herkese sorun, pazarlık edin. Yani sadece hamburger parasına işte kolayla içtik yanında bedava geldi. Böyle ufak kendi arada mutlu ediyor. Ben severim pazara gitmeyi.
Siz de ediyorsanız mutlaka edin. Dükkanı boş yakaladınız mı pazarlık edin abi. Hiç affetmeyin. Ama sıra vardır, bilmem ne vardır falan, o arada pazarlık mazarlık olmaz. Ne olacak? Her yemekten 25-30 pazarlıkla indirim yapsam 3 öğün, 3 öğün kafadan yiyorum zaten. 100 rupi. Ertesi günün parası çıkıyor. Bir öğünü çıkıyor. Bir günde bir öğün. 10 günde 10 öğün. 100 günde 100 öğün. 300 günde 300 öğün. 300'ü 3'e böldüğün zaman 100 gün. 100 günü bedavaya gelir. Oh be. Valla dibim düştü. Hele şeye soğan ne diyorlar ona ya? Adını unuttum. Soğan ama bir şey soğan. Abi şahane yapmış. Soğanın şeyi tadı böyle damaklarımdan aşağı akıyor resmen. Ha, bak. Türkiye parasıyla kaç para ediyorlar? 80 bin rupi 240 lira ediyor. Hatta 200, 200, 240, 242, 244, 245 lira ediyor. Ama 245 liraya kolayla beraber. Yani siz daha iyi bilirsiniz, ben bilmiyorum şeyi. Türkiye'deki fiyatı şu anda. 1000 lira mı oldu hamburger? 10 bin lira mı oldu? 100 bin lira mı oldu? Herkese selam. Hamburgerciden çıktım. Şöyle bir şeyi gezdireyim dedim ya size. Bu singlefin bizim otele kadar olan yolu çekeceğim ama yavaş yavaş gitmeye çalışacağım ta ki arkama biri gelmeyene kadar. Sigara alacaktım da alamadım. Şimdi gidelim bakalım neler varmış.
Şimdi burası sabahları, öğlenleri, akşamları kahvaltı etmek için ideal bir yer. Sağda solda <clears throat> muhtelif yerler var. Alışveriş yerleri var ufak tefek. Genelde gıda üzerine şey ne o? Ha, mesela geçen gün Ubud'daki kebapçı abiyle bu Vida Loca'ya geldik. Fena değildi. Bira içtik ama su gibi biralar yani. Beş para etmez. Bu ne yapıyor ya burada? Ya anlamıyorum ki. Solda şeyler var. Lüks guest house'lar var. Live Sport. Bak burada çok güzel pizzası var bu Live District'in. Şurada sağda balık lokantası var. Ulu Fish Market. Burada neydi lan? Tabu Gece Kulübü. Bu da güzeldir. Var. Devamlı doldur bu Suka. Sabah, öğle, akşam yemek. Sağda Le Baracca, Il Salato, Tempo, Tempo. Ama onu da almazsınız 200 bin dolar. Yani ben vermem. Evet vermem. Niye 200 bin dolar? Ben gider başka yerde yaşarım abi 200 bin dolara. Ha. Ben şey isteyen varsa müşterileri de aldırırım abi. Niye? Bu kadar adam salak değil yani. Burada bir şeyler yapılıyor ve alıyor. Ya alıyorsa var bir şey. Yani bizim bilmediğimiz, bizim göremediğimiz, kendi vizyon çerçevemizde farkına varamadığımız bir şeyler var demek. Evet, benim oğlanın gece kulübü geldik. Ama şey tabii bu şu anda yemek saati Lola. Lola burada oğlan şeye giderken, havalimanından giderken şey fotoğrafları gösterdi bana, şaşırdım. Herif buranın bütün bodyguardlarını ele geçirmiş anasını satayım. Çok tatlı adamlar ama ya. Çok da sevmişler oğlanı. Yani şeyden Singlefin bölgesinden çıktık. Bak bu solda da inşaatlar vardı gördüğünüz gibi. Yukarı doğru gidiyoruz. Bu arada da inşaat var. Her yerde inşaat. Bak şu sağda gördüğünüz ağaçlık var ya, solda gördüğünüz ağaçlık. Hepsi inşaat alanı olacak. Hepsi satılık bunların. Şimdi şöyle bir gerçek var. Ben atıyorum nerede oturuyordum? Kanlıca'dan işte Ataşehir'e, oraya, Erenköy'e bilmem ne. Benim oturduğum yerler karşı Anadolu yakası. Herkesin bir şeyi var. Yani kendi range'ine göre bir fiyatı var.
Yani fiyat skalasında yerlerde yaşıyor veya alıştığı yerlerde yaşıyor. Şimdi bana desen ki Erenköy'de oturmuşum, Fenerbahçe'de oturmuşum, Kalamış'ta oturmuşum, ne bileyim Bebek'te oturmuşum. Yani İstanbul'un en güzel yerlerinde oturmuşum. Git bana Bayrampaşa'da yaşa desen ben yaşayamam abi. Benim gibi nice insan var kendi skalasını terk etmek istemeyen, yani gidip de Allah'ın dağ başında ev almak istemeyen adam var. Hani ondan sonra şu denmez. Ben ona buna ev aldırmam. Aldırma tamam canım, senin hakkındır o, aldırma. Ama insanlar yaşadığı yerlerin klasmanında yerler arar. Hiç kimse gidip de atıyorum Bayrampaşa'da oturan adam Bebek'te oturmaya heveslenir ama oturamaz. İşte ne bileyim 500 evler Gazi Osman Paşa İkitelli'deki adam Bebek'te oturmak ister ama oturamaz. Yani bu iş böyledir arkadaş. Ve o evi aldırmak veya bu evi aldırmama meselesi değildir bu. Bu herkesin kendi bütçesine göre yaşamak istediği yerle alakalı bir şeydir. Yani bunu bir anlayabilseler çok daha iyi videolar yapacaklar, inanıyorum ben buna. Hani kendi işleriyle uğraşacaklar, ona buna giydirme yapmayacaklar 30 bin dolarla. Yok öyle mi yapılır böyle mi, al 20 bin dolar dedi. O dükkanı aç 10 bin dolar. İçine masraf et 10 bin dolar. Geriye 10 bin dolar kaldı. Herif karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla gelmiş. Ne yapacak? Taş mı yiyecek anası satayım bu? Ya saçma sapan konuşmalar. Neyse herkes kendi işine baksın. Bu benim işim değil. Ben emeklilik videosu çekiyorum. Ticaret yapmaya kalkarsam da yaparım. Yani hakikaten istersem yaparım ama bakıyorum abi hiç gerek yok. Benim ticaret yapmaya da ihtiyacım yok. Paraya da ihtiyacım yok. Yapan yapsın. Masrafı ağır çünkü yapanların. Yapın abi sizler, aileniz var, çoluğunuz var, çocuğunuz var. Ve o var, bu var yani benim masrafım yok. Sıfır, zero masraf anasını satayım. Dedi ki emekliyiz diye. Bu arada Bingin'e doğru gidiyoruz. Şeyden Padang Padang'ı geçtik. Bingin'e doğru gidiyoruz. Herkes mutlu olsun. Herkes gördüğünden daha fazlasını alsın inşallah. Daha fazlasını yaşasın. Yaşasın da daha fazlası olduğunda neler geliyor başına onu görsün. Burası da Bingin. Bingin başladı yani. Bundan sonra Bingin'e devam ediyor. Yavaş yavaş, arkada kuyruk var mı? Yok, geç lan geç. Hadi burada bir tişörtçüye girecektim ama nerede tişörtçü lan bu?
The World of Board Short. Sağıma soluma bakıyorum. Karşıdan biri gelecek çatırt diye koyar diye. Fazla da oraya buraya bakamıyorum. Bak ben bakarken abla geçti. Dickies vardı. Dickies'e gireceğim ama 700 liradan 700 bin rupiden başlıyor şey tişörtler. Hayatta vermem. Çaputa 700 yani 1400 lira para. Bunlar ne bekliyor? Araba. Ha. Koca karıya bak. Bir bakkal bulsam sigara alsam var ya, hamburgeri yedim sigara. Aa, bu sağdaki Pool Pins var ya. Burası Dünya Kupası falan seyretmek için acayip güzel bir yer. Hani maçlar falan varsa o dönem geldiğiniz dönem direkt buraya gelin. Karşılıklı ekranlar, bir sürü dev ekran televizyonlar. Bayılırsınız vallahi. Biralar, kızlar, erkekler. Allah! Bu da sağdaki Hatch. Bu ya bir gece kulübü ama ben pek şey hoş beş değilim burayla. Yani herkesle aram iyi de müzik şey DJ iyi değil. Geçen gün biz nereye gittik Onur'la ya? Oranın DJ'yi çok güzel. Single Fin'deki DJ şahaneydi. 80'ler 90'lar çalıyordu. O bile yeni benim için ya. 70 lira olsa tam olacak. Bak burada şu One Dutch diye bir yer var. Abi bu One Dutch'a sakın gelmeyin ha. Adamlar direkt tecavüz şeyini modunu açmışlar. Direkt içeride tişörtler 1 milyon 500 bin rupi. Ayakkabılar 3 milyon rupi. 6 milyon rupi. Montlar 3 milyon rupi. Ya İstanbul'da da böyleymiş. Yani oğlana ben ayakkabı aldırmadım buradan. Daha doğrusu alamadık, bulamadık. Bir de zamanında gelmedi sipariş ettiğimiz. İstanbul'dan şey aldı bir tane. Ne o Rusya'da giymek için karda, kışta, kıyamette bot. Güzel bot ama beğendim ben. 6000 liraya almış la. 6000 liraya bot mu olur la? La terlik terlik 25 lira la ayağımdaki. Allah'ım yarabbim. Bu for rent diye yazan yerde senelik yok 5 senelik 190 bin dolar yok lan 900 bin dolar istiyor. 5 senelik mi 10 senelik mi ne 900 bin dolar. Manyak bak burada da yapma yapma inşaat yapma kimse almaz. Beğenmiyor bizim arkadaşlar sizi hiç beğenmiyor. Öyle o Soma Otel'miş. Ay niye yürümüyorsunuz be Allah'ın dingilleri ya. Vallahi billahi. 5 saat sinyal veriyor. Oğlum gel girsene lan. Allah bak solda da vardı bir inşaatlar da kaçırdık. Kaçırdık, kaçırdık.
O şimdi bak. 80 yıl long term ownership 98 bin dolar. Alınmaz alınmaz, çok pahalı. Uluwatu denizini görüyor. 98 yıl senin. Ulan zaten 10 sene yaşayacağım yaşamayacağım belli değil ama hani bir 30-40 yaşında olsam alır mıyım? Bilemiyorum, çözemiyorum yani o işi. Kafam şeyle meşgul devamlı, hani 60. Bak burada da Luxury Villas, o telefonlar telefonlar yazıyor. Videoyu durdurun bakın. Sağda yeni bir bölge var. Şey, kiralıklar bölgesi. Gösteremiyorum yalnız, şey omzuma takılı, şöyle yapayım. For rent. Bütün dükkanlar kiralık. Sol taraf orman satılık. 25 artı 25. Ben yazıları görebiliyorum arada da tabii siz dikkat eder misiniz, etmez misiniz bilmiyorum. Bak solda yine bir inşaat var arkada. Sağda şey var, Lemanj var. Ya ben burayı çok seviyorum da şu havuzuna gelemedim bir türlü ya. Oturuyorum kola mola kahve cart curt. İnterneti çok güzel buranın. Hiç ama bir böyle mayomla denk gelmedim yani havuza gireyim. Bak dolar 10, kaç 14.650 bin rupi. Geç lan geç, ne acelem var. 16.200 alıyorduk, 14.650 olmuş. Ulu Fit. Bizim Mehmet abi buraya üye olmak istedi. Şey neydi? Body salonu değil de işte fitness salonu. Aylık 3 milyon dediler. Eğer yanılmıyorsam Mehmet abi düzeltir beni. Aylık 3 milyon da 6 bin lira demek. Kafayı yemiş. 250 bin rupiye var. 500 bin liraya. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Arabalar orada. Herkes bir geçme sevdasında şimdi. Yapayım mı numaramı ben şuradan? Burada çok kaza oluyor ya. Yol çok dar. Devamlı trafik accident. Yap numaranı Efe. Hoppa. Oh. Lemanj'ı da geçtik. Oo, Gaymon amca geliyor. Abi buralarda bir yerde bakkal vardı lan. Neredeydi bu bakkal ya?
İmdat, sigara istiyorum. Şurada bir yerde bir mağaza vardı. Güzel tişörtler satıyordu ama habire kaçırıyorum onun yerini ben. Tam gaz geçince her seferde oraya denk geliyorum. Bak buralar hep şey, lokallerin yeri. Bu Peçatı yolu, meyvacılar, bakkal buldum da gelemedim. Ufuk abinin yeri. Başka ne var? Şurada bak şu dükkanlar var. Ucuz tişört için. Bango. Hamburger şahaneydi ya, yemin ediyorum var ya. Hala damaklarımda geziyor şey, o soğanla köfte. Ya devamlı alıştığım yerlere gidiyorum. Alışmadığım yere anca böyle şey Ranseyvan üzerine gidebiliyorum. Ama bu evet. Bu hamburgerci gidilir yani. Günde 3 posta bile gidebilirim buna. Bıkana kadar. Indomart solda, Peçat yolunda, bakkallar, çakkallar. Buralarda genelde şeyler, ne o, masajcılar, işte lokal dükkanlar. Bak Luvak Kafe de var burada bir tane sağda. Ne var başka? İnşaat firmaları var Peçat yolunda. Özellikle söylüyorum ki yani belki inşaat yapan olur. Yerleri de böyle aklında kalsın. Bak sağda buraya da koskocaman bir şey yapıyor. Apartman gibi böyle lantai 2-3 katlı ev yapılıyor. Ama alınmaz alınmaz, boş ver.